Yepyeni bir bölümden selamlar arkadaşlar. Videonun birazcık ilerleyen kısımlarında videoyu devam ettiriyorum. Çünkü videonun başında ufak bir ses problemi yaşadık. Bununla beraber JR'ye girdik. JR'den Lose aldık. İki tane Black Gem'imiz vardı. Onları videonun devamında sessiz bir şekilde söyledim. Ufak bir ses problemi olmuş. Onun dışında girdiğimiz Drakilerden iki tane bir Foam Breaker, bir tane HP basılı Warrior Chitin ayaklı kaldık. Onun dışında bir şey yok. Tüm paramızda can potu aldık biraz. Yani epey bir can potu biriktirdik diyebiliriz. Üzerimizde 110 tane var. Burada 750'ye yakın var. Burada 400 tane var. Nereden baksanız bizi ufak tefek idare edecek epey bir vakit can potumuzu, mana potumuzu biriktirdik diyebilirim. Bu çok güzel. Onun dışında arkadaşlar size göstermek istediğim şey bu. Bu nedir? Arkadaşlar ben bunun SS'ini, ekran görüntüsünü koyacağım. Arkadaşlar bu oyundaki benim bildiğim en düşük Dex stat point'ine sahip MP Recovery bıçak. 4 stat point verdiğiniz zaman bir mage'in 70 stat point'i oluyor Dex olarak. 70'ten 4 stat point verdiğiniz zaman bu bıçağı kullanabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi Lobo, Lupus bunlar kara borsada ve çıkmıyor. Şimdi bunların çıkmamasıyla MP Recovery silah ihtiyacınızı da karşılayamıyorsunuz. Doğal olaraktan bir manada 6K, 2 alan attığınız zaman bir mananın gidiyor. Çok masraf oluyor. Ben bunu ufak bir kanalda görmüştüm. Gittim Bandicoot'ta denedim. Bir saate yakın bir sürede düşürdüm. İkincisini de düşürmeye bayağı bir uğraştım ama düşüremedim. İlerleyen günlerde canım sıkıldıkça Bandicoot'ta oturup bunu deneyeceğim. SS'ini de size koyacağım. Mana recovery ihtiyacımızı bir level sonra da bu şekilde karşılamış olacağız arkadaşlar. Hayırlısıyla. Şöyle de ufak bir HP recovery silah düşürdüm. Bunları genellikle işte artı 8 çöp slotu kasarken nereden bileyim. İlerleyen günlerde Harpy döneriz belki. Raven Harpy döneriz. Onlarda veya çeşitli farm slotlarında muhakkak ki kullanırız diye tahmin ediyorum. Onun dışında Tekrar tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Devam edelim. Ben level kasmaya odaklanacağım biraz. 72 level bir olayım. 73, 74, 75. Bu şekilde gitmeyi planlıyorum. Görevler epey azaldı. Şöyle bir 40 para biriktirebilsek belki bir gün taksiye mi koysam diye düşünüyorum. Oradan bir level gibi bir rakam alabilir miyiz diye aklımdan geçiyor. Şunu filan bassak, işte flash bassak vesaire. Bakalım. Bakalım, çok uzattım. Devam edelim. Arkadaşlar 74 level, 74 level Allah söyletti, inşallah bir gün oluruz. 72 level olduk. 4 stat point'imizi verdik. Size şöyle göstermek istiyorum. Kapatalım. Şimdi manamız 3500. Şuradan göreceğiz zaten. 1400 vurduk. 140 manamızı iade etti. Şöyle vuralım. Bak 60-60 doluyor. Gayet iyi. Devam. Arkadaşlar görevlerin belirli bir kısmını yaptık. Şimdi çok bir görevimiz kalmadı. Yani bundan sonrası bizi epey zorlayacaktır. Yani bunlar 100 milyon XP desek veya 90 milyon. Şuradan bir 20 milyon gelse 110 milyon. Şuradan 90 milyon daha geliyor, 200 milyon. Şuradan da 50 milyon daha geliyor. 250 milyon XP geliyor. Üzerimizdeki olan görevler vesaire filan falan dersek yani 350 milyon 400 milyonluk bir XP'miz geliyor. 73 levele kadar atıyor bizi. Yani bunun ötesinde de başka bir şey olmuyor. Bundan sonra süreç bizim için çok yavaş ilerleyecektir. Yeni açılan görevler vesaire. Hadi 73 olduk. 74 olalım en fazla. 74 olacağız. Biraz üzücü.
Artık bir şekilde para yapıp taksiye bırakırız. Mecburi olarak diye düşünüyorum. Kaos girmek istiyorum. Bir taraftan da istemiyorum. Arkadaşlar kaosa girdim geçen. Şöyle bir durumla karşılaştım. Kaos'un son 10 saniyesi, 15 saniyesi arkadaşlar yere yatıyor. Cosper herhalde bu arkadaşlar. Yere yatıyorlar. Yerden adamlara atak veremiyorsunuz. Çok garibime gitti. Arkadaşlara atak veremiyorsunuz. Ama onlar size atak veriyor. Onlar ölü gibi oluyor ama size deli damage vuruyorlar. Yani bir anda böyle 5K bir damage çıkartıyorlar. Skoru birden böyle arttırdılar. Ben böyle son hani yeşil kutu alacak kıvamdaydım herhalde. Bir baktım en sonuncu olmuşum. Çok garibime gitti. Yani katılmayı da pek düşünmüyorum. Çok da uzun sürüyor. Gereksiz bir etkinlik. Eskiden işte artı 5 silah vesaire veriyordu. Şimdi onları da vermiyor. O yüzden pek fazla katılmak içimden geçmiyor. Deminler Falcon görevi yaparken şöyle bir arkadaşımıza, şu arkadaşımıza bu staff düştü. Sağ olsun o da kendisi bize verdi. Çok güzel bir staff. 79 AP. Mükemmel bir staff bence. Olabilecek en iyi staff budur. HP Recovery diye düşünüyorum. MP Recovery silahımız da var. Bundan sonra gideriz Delos'ta yavaş yavaş Abisgen falan kasarız. Birazcık daha para kasmamız kolay olabilir. İnşallah akşam JR'sine yetişebilirim. İşten dolayı akşam JR'sine yetişemeyeceğimi düşünüyorum. Şu anlık böyle. Serinin ilerleyen günlerinde belki ufak tefek upgrade'ler yaparız. Draki'den güzel bir drop alırız belki, belli olmaz. Öyle işte arkadaşlar. Akşam bir JR kaydı yaptığım zaman vesaire videonun devamını getiririm. Şimdilik bugünden bu kadar. İşe gideceğim. Görüşmek üzere. Evet, kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Şimdi timed açıldı. Timed'ın açılmasıyla da ben şu BDW kağıdını basıp gireceğim. Çöp bas atarız. Atmayalım. Girelim bir bakalım droplarımız ne olacak drakilerimizden. Ama bu sefer JR'yi kaçırmayacağım tabii ki de. Şöyle hemen dönmeye başlayayım ben yavaşından. Bir drop çıkarsa gösteririm sizlere. Arkadaşlar birinci hakkı bitirdim. Bir drop alamadık. Herhangi bir drop alamadık. İkinci hakka bir geçelim bakalım. Neler olacak.
Abi şimdi ikinci turu da bitirdik. Bundan da bir şey alamadık. Ben devam etmeyeceğim. Geçen sefer yaptığım hatanın aynısını yapmayacağım. Gidelim JR alanında birazcık bekleyelim. Elimizde çok bir şey yok. Pazara birkaç item koyalım. Onları satmaya çalışalım. Ya bu arada çok teşekkür ediyorum. Ya geçen bölüm şey demiştim ya, hani arkadaşlar işte beğenirseniz videolara gerçekten çok şevkli oluyorum vesaire. Ya 17-18 kişi beğenmiş. Gerçekten var olun, sağ olun, sağ olun, var olun. Çok mutlu oldum. Yani yeni bir video çekmek için böyle insan heyecanlanıyor, böyle bir iştahlanıyor. Birkaç arkadaş para kasmamda yardımcı olacak yorumlarda bulunmuşlar. Kendilerine ayrıyetten teşekkür ediyorum. Yani bizim serimiz herkesin yaşadığı çok uç seriler değil. Yani günümüz koşullarında hepimizin olabileceği durumların içerisinde bir seri çekiyorum. Yani oyuna girememek, nereden bileyim, işte ondan sonra JR'yi çok sık kaybetmek, BDW'yi çok sık kaybetmek, oyun içerisinde artı basamamak hepimizin başına gelen olağan şeyler. Ben bunları yansıtıyorum. Ekstrem şeyler yapmıyorum. Yani o yüzden de serimiz inşallah sevilir. Şunları düşürdüm. Bunları satmaya diye koyayım bakalım, belki alan bir arkadaşımız olur. Öyle inşallah bu seride ilerleyeceğiz. Bakalım arkadaşlar. Çok kafanızı şişirmeyeyim. JR'de görüşürüz. JR'nin bir başlangıcını gösteririm. Bir de ortasına doğru bir bakalım. Nasıl gidişata göre şekillendiririz. Bu arada şöyle bir bilgiyi vermek istiyorum. Şu itemlerin AP'si çok düşük. Ama hiçbir önem arz etmiyor. Durabilitesi, yani dayanıklılığı yüksek olan itemler genellikle sol ele tercih ediliyor kullanılmak üzere. Geç RPR'si geldiğinden falan filan. Belki satılır diye ben de bunları alıyorum. Çantamda tutuyorum. Bir eme koydum. Bakalım. Yani inşallah bir şeyler satılır. Şuradan satılacak bir iki şey bize gayet iyi paralar getirir. Bir az bir para değil. Yani bizim ilerleyişimizde bayağı yol kat ettireceğini düşünüyorum. Devam edelim arkadaşlar. JR'yi kaydımızı yaparız. Gideriz I love you Knight Online simgesini alırız. Ondan sonra JR'mize gireriz. İnşallah bir JR kazanırız ya. Bir başlangıcını yapamadık şu JR'nin. Bakalım bugün içimden bir ses diyor ki bu JR'yi kazanacağız diyor. Hayırlısı olsun.
Bugün bir de JR'de şöyle bir şey denemeyi planlıyorum. Normalde JR yazısı geçer geçmez basıyorum ya. Fark ettim ki birkaç arkadaş daha sonra toplu şekilde basıyor. Yani sayı birden böyle 300-400 diye gidiyor. Daha sonradan böyle bir takılıyor. Durağı anlaşıyor. Ondan sonra böyle tık diye bir basıyorlar. Yani ekipçe giriyorlar belli. Onların belki arasına kaynayabilirim. Yani belki bir saniye, yarım saniye daha geç basacağım. Bakalım bir etkisi olur mu olmaz mı bilmiyorum ama birkaç seferdir gözlemliyorum. Bir bakayım ben. Belki aralarına girebiliriz. Ya arkadaşlar ben çok güldüm. Birazcık kara mizah ama <laughs> şu an doları konuşuyorlar da arkadaşlar şunu yazdı. TL haricinde ne alırsanız da zarar <laughs> etmezsiniz. Bakır bile olabilir. Komik diyorum. 2 dakika kaldı bu arada. Başlangıcı yapıp simgemizi alalım daha sonra. Sadece bunu göstereyim dedim. Öyle komiğime gitti benim de. Devam edelim. Abi bence bizim taktik tutmadı. Yine Allah'a emanet bir partiyle girdik ama bakalım belli olmaz. Karşıdaki bizden kötü çıkar. Yani bir ihtimal. İnşallah bakalım. Geçen 5 mageydik. Hani beklersiniz ki 5 mage ile JR'yi mahvedin. Ama abi yapamadık. Olmadı yani. Hiç beklediğimiz gibi bir JR değildi. Beklenmedik ekiplerden beklenmedik performanslar çıkabiliyor. İnşallah bu ekip de öyle bir ekip olur. Başlayalım bakalım. Yani şöyle tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle karşıdakilerin gözü yoksa, yani birkaç tanesinde kolu yoksa bu <laughs> JR'yi alırız arkadaşlar. Yani ümitsiz olmamakta fayda var. Büyük ihtimalle alabilme ihtimalimiz var yani. Kolları falan yoksa, tamam mı? Birkaç tanesinde işte gözü görmüyorsa bu JR alınır. Alınmaz diye bir şey yok. İmkansız abi ya. Yok. Yok yine ya üzerimize bari bir tane gem gelse var ya süper olur. İnşallah gelir. Bakalım. Yani tahminlerime göre bu odada biz keserken karşı taraf bitirecek gibi düşünüyorum. Umarım öyle olmaz ama yani pek de yanılacağımı zannetmiyorum. Bakalım. Devam edeyim. Pek fazla yanılmadım abi. Yani odayı geçer geçmez indik. Yani odayı geçer geçmez bitti oyun. Kesmişler adamlar abi. Çok kötü bir partiydi ya. Yani denk geldiğim en kötü partiydi. Mobları keserken bile çok zorlandık. Geçen mage partisi de çok faciaydı ama ilk odanın tamamında bir arkadaş AFK'ydı. Ya belki o AFK olmasa gerçekten bir KS atma imkanımız olabilirdi. Çünkü kılı kılına yetiştik.
Acaba BDV'ye yetişebiliyor muyuz ya? Bir saate bakayım. BDV'nin de zamanı geçti zannedersem. Oyun bunu kapatınca donuyor. Neden bilmiyorum. Nasibimize değmiş ya. Biraz üzüldüm. Ama ne yapalım? Son Draki'ye de girelim. Son Draki'ye de girelim. Abi maşallah çok bereketli bir gün oluyor. Draki'den de 3'te 0 aldık. Hiçbir şey alamadık. Günün getirisi 0 abi. Günün getirisi yok. Günün götürüsü var. Can potu yaktık. Mana yaktık. Getiri yok yani. Bir black gem aldık. Şimdi riske girmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Neden öyle düşünüyorum? Buna da açıklık getireyim. Şimdi üzerimizde 2M'e yakın bir para var. 1.750. Bir tane black gem'imiz var. 1M. Bir tane kırmızı kutumuz var. O da 1M. 2M. Cam potumuz da var. Ben diyorum ki gidelim. Bir MD alalım. Bir artı 6'ya deneyelim. Eğer ki geçerse bize 3-4M bırakır. İnşallah. O şekilde bir katlamayı deneyelim. Yani hiç olmazsa bugünü bu şekilde kurtarmış oluruz diye düşünüyorum. Burada deminlerde bir tane arkadaş MD satıyordu. Bir MD bulayım ben, döneyim. Abi MD bulamadım. Şurada bir tane arkadaşla şunları gördüm. Bunlardan bir tane çekeceğim. 130k. Artısı yok, hiçbir şey yok. Şuradan scroll'larımı alacağım. Artı 6'ya geçerse artı 7'ye deneyeceğim. Artı 7'si bir 5-6M eder diye planlıyorum. Bu çok düşük bir ihtimal. Yani yoku zorluyoruz ama olmayacak bir ihtimal de değil. Bakalım. Ben artı 4'te artı 5'te yanacağına eminim ama deneyelim. Giden 500k paramız olur. Belki bize getirisi olur. Şöyle şurada bir tane scroll'um vardı. Ya bir riske girip bir şeyleri katlasam ardından ufak tefek devam etmek istiyorum. Ama biraz zorlanıyoruz. Bakalım şöyle bir iki tane alalım. İki tane alınca artı 4 oluyor. Geçtikçe alacağım. Şöyle daha bismillah artı 1 artı 2. Şöyle hemen hop. Ya bu nedir böyle ya? Ya bu ne böyle? Of.
Vallahi ne yapacağımızı bilemiyorum. Bir arkadaş bir öneride bulunmuştu yorumlarda. O arkadaşın önerisine uyup bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Yapabilirsem size gösteririm. Devam edelim. Moral bozmak yok. Bu demek ki upgrade'den yana şansımız şu sıralar gülmüyor. Level de biraz durağanlaştı derken MD koymuş arkadaş. MD alıp deneyeceğim ya. Deneyeceğim vallahi, bir tane MD deneyeceğim. MD dedim, MD olmadı. MD deneyeceğim. 4 tane alacak kadar paramız var. 4 tane alalım. 4 alabiliyor muyuz? Aynen. 4 alabiliyoruz. Abi ben MD sanki artı 6'ya geçecekmiş gibi hissettim ya. Şöyle. Şöyle. Abi gerçekten mi ya? Ya seride var ya, artı bastığımız an içerideyiz. Yani artı bastığımız an eksi hanemize <laughs> yazılıyor ya. Ya hiç mi bu sıfır ya, sıfır sıfır. Bu kadar şey artı 5'te yan ya. Yok sanki artı 4 bizim için. <laughs> Yani sınır, anlıyor musunuz? Şey gibi, artı 8 gibi. Şu 3 tane şeyi kıracağım. Yani çok canım sıkıldı, düşürmüştüm. Onları kırayım bari arkadaşlar. Daha sonrasında arkadaşın söylediği taktiği deneyelim. Şimdi bir arkadaşımız yorumlarda şunları kes, içinden yüksek HP'li staff düşüyor demiş. Belki de doğrudur, bilmiyorum. Düşürmeyi deneyeyim, belki düşerse size gösteririm. Onlar güzel para ediyor. 2-2,5 M ediyor. Düşme ihtimali de var. Yani biraz cazip geldi bana teklif. Birazcık bir bakayım, dolanayım. Düşerse gösteririm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, arkadaşın söylediğini denedim. Bence doğrudur. Bu taktik işe yarıyordur. Muhakkak ki de çıkıyordur eminim. Ama biz çıkartamadık. Yani şansımız yaver gitmedi. Ben şuradan şunun bir tanesiyle bir tane kırmızı kutumu satacağım. Bir pot mana masrafı çekmek istemiyorum. Başladığımız yere geri dönmüş olduk. 2 M bir kaybımız var. Sağlık olsun. Üzülüp ah tutacak, yas tutacak değilim.
Bu bölüm ilerlemek istiyordum aslında. Ekstrem şeyler yapmak istiyordum. Böyle şansımız yaver gitse şuradan var ya katlaya katlaya giderdik. Nasip olmuyor, nasip olmuyor arkadaşlar. Gerçekten nasip olmuyor. Şöyle yapalım. Bu bölümlük de burada bitirelim. Çünkü bundan sonra yapacağımız ekstrem hiçbir şey yok. Bakıyorum saate. Zaten kapanmasına da bir yarım saat kalmış arkadaşlar. Ben gideyim bir artı 8 yakmalık falan düşürmeye çalışayım. İlerleyen günlerde şöyle bir fikrim var. Görevlerimiz de zaten bitecek. 73 %50, 73 %70 oluruz. Onu da 74'e atmak için arşivde bizim 4-5 tane ben geçen gün kontrol ettim. Şeyimiz var. Monster Stone'umuz var. Bir tanesi iyi kötü bize 25 milyon kadar XP veriyor. Kağıtlarımızdan da daha 2 tane var. Onları da alır kullanırız. Yani serimize 74 level olarak devam ederiz hiç olmazsa. Belki bir günde izinli günümüzde şöyle bir Brahman Parti falan kurarız bire girip. Oradan günlük görevlerle 75'e atarız kendimizi bir şekilde. Daha sonrası Allah kerim. CZ görevlerimi falan falan 76 desek 76'dan sonra çok ağır tıkanırız büyük ihtimalle. Ondan sonra da günlük drakiler vesaireler bir şekilde çıkarız bu işin içinden diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Canınızı benim gibi sıkmayın. Yani bazen olmadığı zaman da olmuyor. Ne kadar kendinizi hırpalarsanız da geçmeyeceği varsa da geçmiyor. Bazen de üst üste itemleriniz geçiyor. Bu bir şans oyunu. Şansımızı denedik, olmadı. Umarım bir gün şans bize de güler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.